Gözlerin güneşim, varlığın nefes, gülüşünle güne neşe katarsın. Zannetme bu sevda geçici bir heves, sevgilim bir tanem, iyi ki varsın. Dışarıda kar yağar, gönlüm sıcacık. Ömrümüz 3 günlük kadar kısacık. Ellerim elinde dursun azıcık. Sevgilim bir tanem, iyi ki varsın. Değişmez varisi sensin tahtımın, en güzel yazısı sensin bahtımın. Karşına geçme sakın ahtımın karşısına. Sevgilim bir tanem, iyi ki varsın. Yemeden içmeden kesilirim de, bir tek gülüşünle beslenirim de, kapında kölenim, esirinim de, sevgilim bir tanem, iyi ki varsın. Fark etmez elini tutmasam bile, üzülmem tenini tatmasam bile, ne çıkar kalbinde atmasam bile, sevgilim bir tanem, iyi ki varsın. Belki hiç duyamam aşkım sözünü, yüzüne bakınca eğme yüzünü, mutluluk yaşarken verme hüzünü, sevgilim bir tanem, iyi ki varsın. Esir etme beni kör inadına, ben seninle vardım aşkın tadına, şimdi her şiirim şarkım da sana, sevgilim bir tanem meleğim, iyi ki varsın, iyi ki varsın.